sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük birinci dönem birinci yazılı çözümüyle karşınızdayım. Evet, Av Yayınları yine bir örnek yazılı yayınladı. Bununla ilgili bir bakalım şöyle. Belki işlemediğiniz konular da olacak ama ben genel itibariyle çözeceğim. Umarım faydalı olur. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin Ruslara, Ruslarla açtığı ve savaştığı ve ilk açtığı cephe, tabii ki Ruslar dediği ilk açtığı cephe dediği için cevabımız Kafkas cephesi ya da Kafkasya cephesi. Ki Kafkasya cephesi bir saldırı ya da diğer ismiyle taarruz cephesi. Ee, ikinci sorumuz neymiş? Birinciyi hallettik. İki, Osmanlı Devleti hakimiyeti altında yaşayan herkese eşit vatandaş olarak benimsediği. Eşit vatandaş. Evet, burada bizim çözmemizi kolaylaştıracak kelime bu. Düşünce akımıyla dağılmayı önlemek istemiştir. Tabii ki eşit dediği için, herkesi dediği için cevabımız tabii ki Osmanlıcılık olacaktı. Üçüncü sorumuz, vatan şairi olarak tanınan Mustafa Kemal'in vatan sevgisi, hürriyet gibi konularında etkilemiştir. Vatan şairi olan tabii ki kimdi? Namık Kemal idi. Evet, vatan şairi Manastır Askeri İdaresi'nde Mustafa Kemal oldukça etkileyecektir eserleriyle. Sanayi İnkılabı sonucunda ortaya çıkan nokta nokta yarışı sonucunda Avrupa devletleri arasında rekabet oluşmuştur. Sanayi İnkılabı sonrasında ne oluştu? Tabii ki sömürgecilik yarışı iyice hızlandı. Sömürgecilik oldu cevabımız. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'dı. Şam'da bulunan beşinci Ordu'ya bağlı süvari alayıdır. Doğru yanlış demiş. Doğru yanlışlara bakalım. bir. Avrupa'da yaşanan sanayi inkılabı Osmanlı ekonomik alanda olumsuz etkilemiş midir? Evet, sanayi inkılabı olumsuz etkilemiştir. Doğru olacak. iki. Osmanlı Devleti'ne yayımlanan Islahat Fermanı ile birlikte azınlıklara Müslümanlardan daha fazla hak verilmiştir? Hayır, yanlış. Eşitlemişti sadece. üç. Mustafa Kemal askerlik arzusu Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden başlayarak Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden başlayarak bu hayalini gerçekleştirmek istemiştir. Yanlış. Selanik Mülkiye değil, askeri rüştiyesi olacak. Askerlikle ilgili olan. Ziya Gökalp Mustafa Kemal'in milliyetçilik duygularının oluşmasına katkı sağlayacaktır. Tabii ki doğru.
Osmanlı Devleti Uşi Antlaşması'nın imzalanmasıyla Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetmiştir. Uşi, Kuzey Afrika yani Trablusgarp Savaşı cevabımız doğru oldu. Açık uçlu soruları cevaplayınız demiş. Bakalım. Ee, Osmanlı Devleti'nde kabul edilen ilk anayasamızın adı nedir? İlk anayasanın ismi Kanunu Esasi'dir. bin sekiz yüz yetmiş altı. Mustafa Kemal görev yaptığı ilk savaş. Tabii ki ilk savaş Trablusgarp Savaşı. İlk görev yeri değil, ilk savaşını soruyor. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödeyememesi üzerine hangi kurum kurulmuştur? Dış borçlar. Borçlar İdaresi, Duyunu Umumiye Teşkilatı ya da diğer ismiyle Dış Borçlar İdaresi. Mustafa Kemal'in doğduğu ve çocukluğunu geçirdiği şehir tabii ki Selanik. Anadolu'da başlayan işgal girişimlerine karşı bölgesel olarak kurulan silahlı direniş örgütlerinin adı, bunu ben henüz daha bitirmedim. Ama bölgesel olarak kurulan silahlı örgütlerin işgallere karşı kurulduğu için Kuvvayı Milliye Teşkilatı, Kuvayi Milli Örgütü dedik. Eşleştirin. Evet, güzel. Kişilik özellikleriyle eşleştiriyoruz. Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı halkı örgütlemesi, örgütleme kelimesi, teşkilatçılık, tabii ki bu bire gidiyor. iki. İyi bir askerliğin yanında matematik edebiyatla ilgilenmesi, farklı konularda ilgilenmesi, tabii ki çok yönlülük. iki. Bu da bitti. Ordunun siyasetten ayrı olmasını savunması, Balkan Savaşı'nda bu konuda haklı çıkması. Haklı çıktığına göre o zaman ileri görüşlülük oluyor. Ondan sonracığıma ya da şöyle de yapabiliriz. Ya da tam tersi buraya da rakam isim de yazılabilir. Ben icap ettiğim zaman en büyük hedefim Türk milletine canımı vereceğim. Canımı verirsem o zaman vatansever mi olurum? Vatansever olurum. dört. Buna gitti. Ailesinin rızası olmasına, olmamasına rağmen asker olma arzusuyla gizli sınavlara, sınavlara girerek Selanik askeri rüştiyesini kazanması, kararlılık ya da bir amaç, ideal amacı olması, tabii ki bu da buna gidiyor. Kararlılık da olur, buna idealistlik de olur diyebiliriz. Çoktan seçme sorulara bakalım.
Çoktan seçme sorularda birinci sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu yapılan çalışmalardan biri değildir? Ne çalışması yapmış? Osmanlı Devleti Fransız İhtilali'nin etkisiyle yayılan milliyetçilik akımının sonucunu azınlık isyanları engellemek amacıyla yenilikler çalışmış. Bakalım. Tanzimat Fermanı evet bununla ilgili. Meşrutiyetin ilanı bununla ilgili. Islahat Fermanı bununla ilgili. Saltanatın kaldırılmasının bu yenilikle ilgisi yok. O Osmanlı'dan e, e, yıkılması anlamına geliyor saltanatın kaldırılması. O yüzden o Cumhuriyet döneminde, daha doğrusu e, Kurtuluş Savaşı döneminde gerçekleşen bir olay. Onunla alakası yok. iki. Yukarıdaki açıklamada Selanik şehrinin hangi özelliği belirtilmiştir? Hmm, bakalım. Selanik gelişmiş bir liman sahipti. Güzel. Avrupa'nın çeşitli yerlerinin İstanbul'da demiryolu bağlantısı vardı. Ayrıca Rum, Türk, Bulgar gibi çeşitli milletler bir arada yaşıyordu. Hmm, bir arada yaşıyorsa sosyal var. Gelişmiş liman demiş. Ekonomik, ekonomik burada var, burada var. Dinle ilgisi, millet din alakası yok. Siyasi din alakası yok. Siyasi, sosyal, siyasetle bunun da alakası yok. Ekonomik, etnik, etnik farklı unsurlar demek. O yüzden cevap Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir? Sömürgecilik var, ham madde var, milliyetçilik akımı var, A B D'nin yayılma politikası yok. Şunla şu sanayi inkılabı ile ilgili, şu ise Fransız ihtilali ile ilgili. Bu siyasi, bunlar ise ekonomik dedik. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki cephelerden hangisinde görev yapmamıştır? Çanakkale'de var, Kafkas'ta var, Suriye, Filistin zaten son görev yeri ama Irak'ta mücadele etmedi Mustafa Kemal. Devam edelim test sorularına. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okullardan birisi değil? Mahalle mektebinde okudu. Selanik Mülkiye Rüştü'nde okudu. Manastır Askeri Dersinde okudu. Tıbbiye Mektebi'nde okumadı. Oradan okusa doktor olurdu. Cevap Ceyhan. Tıbbiye dok e, tıp bilimi demek. iki. Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı öncesi Kuzey Afrika'da kaybetmiş olduğu son toprak kaybettiği devlet aşağıdakilerden hangisi? Kuzey Afrika. Kuzey Afrika, Kuzey Afrika. Kuzey Afrika'yı soruyor. Neresi Kuzey Afrika? Tabii ki Afrika'nın kuzeyi. Mantıklı olarak değil mi? Yani e, nerede başlıyor? Trablusgarp'tan başlıyor. Son toprak dediği için bir de bakıyoruz. Evet, Tunus da orada ama son toprak değil. Cezayir de orada ama son toprak değil. Mısır da orada, son toprak değil. Trablusgarp İtalya doğru. Kuzey Afrika'dadır. Son toprağıdır. Mısır Kuzey Afrika'da değil bu sefer Doğu Afrika'da. Kuzeydoğu Afrika'da.
üç. yirminci yüzyıl başlarında Atatürk'ün de doğup büyüdüğü bir bölge olan Balkanların bir iki üç özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenir. bir. Yeni fikirlerin yayılmaya uygun bir ortamın olması. Evet, batıda olduğu için doğru. Çıkarları gereği sömürge devletlerin yayılma alanı olması. Olabilir. Batı ile etkileşime açık, çok kültürlü bir yapıya sahip olması. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Evet, özellikle e, çıkarları gereği sömürgeci devletlerin, özellikle Rusya'nın burada çok ciddi etkisi oluyor Pan-Slavizm'den dolayı. dört. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında yer almasında bir iki üç ifadelerin hangileri etkili olmuştur? Pardon. Şunu bir, ops. Heh. Kaybettiği toprakları geri alma isteği var. Savaşları Almanya'nın kazanacağı var. İtilaf devletlerinin düşmanca tutumu var. İstemiyor çünkü yanlarında. O yüzden cevap Denizli oldu. beş. Osmanlı'nın İtilaf devletlerine karşı Çanakkale'de Çanakkale cephesinde kazandığı zaferin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez. Hı, söylenemez doğrusu. Manda himaye fikrinin benimsemesine. Dursun. Bu biraz sıkıntılı. Milli mücadele duygusunun ortaya çıkmasına. Hmm, milli mücadele. Mücadele etmek. Evet, olabilir. Mustafa Kemal geniş kitlelerce tanınma. Kesinlikle. Gazeteye çıkıyor. Anafartalar kahramanı mümtaz şahsiyet Mustafa Kemal diye yazıyor. Türk milletin kendine olan güvenin artması var ama manda himaye alakası yok. Manda himaye bir ülkenin kontrolünde yaşamak demek. Sömürgeciliğin modern hali yani. Öyle diyebiliriz. altı. Bu durum aşağıdaki akımlardan hangisinin önemini kaybettiğinin bir göstergesidir. Hmm. Neyden bakın? Hmm, şu fikirlerden. Ümmetçiliğin diğer ismi İslamcılık. Milliyetçiliğin diğer ismi Türkçülük. Batıcılığın diğer ismi Garpçılık. Osmanlıcının diğer ismi yok. Osmanlı Padişahı Birinci Dünya Savaşı'nda itilaf devletini zor durumda bırakmak için hilafet, halifelik yetkisini kullanarak cihat ilan eden bütün Müslümanları İngiltere, Fransa'ya isyana çağırmıştır. Ancak bazı Arap kabileleri üzerinde halifenin çağrısından çok İngilizlerin bağımsız Arabistan politikası daha etkili olmuştur. İngilizlerle birlikte hareket eden bazı Arap kabileleri Osmanlı Devleti'nin bölgede başarılı sonuçlar almasında etkili olmuştur. E o zaman Müslümanları bir araya getirmekti bu. O yüzden işe yaramadığı burada ortaya çıkıyor. Cevap Bursa oldu. yedi. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı sırasındaki bu tahminler, bir iki, bir iki tahminler, onun hangi kişilik özelliğinin öngö, bir özelliğidir? Almanya'nın savaşı kaybedici, Çanakkale'nin düşmanı çıkartacağız. Zaten tabii ki tahmin dediği için ileri görüşlülük oluyor.
Sekizinci soru. Düzenli ordunun kurulmasında Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden hangisi etkili olmuştur? Yani düzenli orduya geçişi. Şundan şuna geçişi soruyor bize. Milli mücadele karşı isyanları bastırmaz. İsyanları bastırsa tamamen bastırabilse. Hepsinin karşıları düzenli orduya gerek duymaz. Bunun alakası yok. Düşmanın durdurulmasında yetersiz kalması etkili. Erzak cephane için baskı kurması etkili. O yüzden cevap Ceyhan iki üç oldu. dokuz. Mondros Ateşkes Antlaşması'na geçen doğudaki altı il. Evet, vilayet sitte olarak saydığımız Bestev diye kodladığım benim. Ee, ele, karşılıklı karışıklıklar çıkarsa bu yerler itilaf devletlerince işgal edilecektir. Hangi amacı? Bu illerin özelliği, bu altı ilin özelliğinin doğuda olması ve aynı zamanda Ermeni nüfusunun olması. Ermeni nüfusu olduğu için şunun ilgisi yok, şunun da ilgisi yok, bunun da ilgisi yok. Cevap B. Ermenileri Doğu Anadolu'da bir devlet kurdurmak. on. Aşağıdakiler hangisi milli varlığa zararlı cemiyetlerden değildir? Milli varlığa. İslam Teali zararlı, Pontus Rum zararlı, Taşnak Sütyun zararlı, Kilikyalılar zararsız. İsminden dolayı bunu sakın gidip de azınlıkların kurduğu cemiyetlere yazmayalım. Şu, şu ikisi azınlık cemiyetleri, şu ise milli varlığa düşman cemiyet. O yüzden cevabımız Ceyhan dedik. Evet. Bir örnek yazılı çözümünde gerçekleştirdik. Bir dahaki derste, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sınavlarda başarılar diliyorum.